Öyle bir hassasiyet vereceğim ki arkadaşlar, rakipleriniz size hile diyecek, reportlayacak. Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdi canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır benden çok istediğiniz Savaş abi şu emülatör hassasiyetine ver, hile gibi vuruyorsun, rakipler sana hile diyor, rakiplere mermi attırmıyorsun artık dediğiniz hassasiyetleri bugün sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar.
Ya Rabbi şükür dayı.
Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 70, 80 hatta 100 like bekliyoruz ve kanalımıza henüz abone değilseniz hemen kanalımıza abone olup zilleri açmayı kesinlikle unutmayalım.
Anlaşıldı hocam.
O zaman sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz. Bu hassasiyetlerimiz nelermiş eğitim sahasında sizlere bunu detaylı bir şekilde incelemeye başlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle M4'ten başlamak istiyorum hocam. Şuradan bütün X'lerimizi seri bir şekilde bir alalım arkadaşlar. Lazerdir, carttır, holografidir, 3x'tir, 2x'tir, 4x'tir, 6x'tir. Bunların hepsi bir lazım arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben bir lazerden başlamak istiyorum. Şimdi hocam ilk önce ben M4'e bir lazeri taktım hocam. Şimdi kaç metreden güzel bir atış istiyorum, tamam mı?
Ne oluyor lan?
100 metreden güzel bir atış istiyorum. Bak gördünüz mü? Bak tüm mermiler direkt adamın vücuduna gidiyor arkadaşlar. Patlıyoruz hocam. Gördünüz mü? Bak. Bak burada da görüyorsunuz zaten. Adamla bütün mermiler adamda. Muazzam bir şey yani. Hile gibi bir şeyiz hocam. Biz var ya no bir gibi bir şeyiz hocam.
Tabii efendim.
Geliyorum abi, hemen holografimize geliyoruz. 100 metre. Hızlı bir şekilde 100 metre. Bak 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 bak. Bütün mermiler adamda. Bütün mermiler adamda. Bak 40 metreye girdiniz, yakın mesafeye girdiniz. Tık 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 tık. Hop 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 adamların direkt ağzının içinde böyle şapırtata şapırtata bırakıyorsunuz şu mermiyi. 2x diyorum hocam, 2x'in de Allah bin türlü belasını vermesin. 2x oynayan harbi diyorum, nasıl oynuyorsunuz onu bilmiyorum. 2x'de ben çok oynamıyorum ama yine de bir göstereceğim arkadaşlar. 50 metreden güzel spreylerinizi atabilirsiniz. Hani 3x yoktur, 4x yoktur, mecbur elinizde 2x vardır, bir yerleriniz patlar, bir şey olur, bir şey olur. O lazım olur arkadaşlar. Bir gün belki bir şeyler olur tabii ki de. 44 metreden de güzel, muazzam güzel bir şekilde hassasiyetimiz mevcut hocam. Bak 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 2x'de bile güzelmiş ha. Aslında T'den VS'lerde de 2x mi kullansak? Yok olmaz değil mi? 2x'i ben çok seviyorum ama bak muazzam hasarlarımız var. Direkt şurada tıkır tıkır rakiplerinizin içinden hemen hızlı bir şekilde geçiyorsunuz hocam. Gördünüz mü? Bak mis gibi bak tık tık. Hocam eğer aranızda çok fazla sprey atamıyorsunuz, yani çok uzak sprey atamıyorsanız, hani böyle böyle sprey atıyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Hocam mermiyi bas çek yap. Bak bas çek yapıyorsun, aim düzeliyor zaten. Bak bas çek yap. Sürekli bas çek yap. Adam 200 metrede bas çek yap. Adam bir sıkıyor şöyle, Allah mermi bana bile gidiyor hocam. Bana, duvarlara, eve, çatıya, masaya, size, bana her tarafa gidiyor. Öyle çok zorlanıyorsunuz hocam. Uzaklardan atamıyorsunuz sprey, bas çek yap. Sürekli bas çek. Bas çek. Baktınız şey oluyor, sıkıntılı. Elinizi 3x'e alıyorsunuz hemen eğer yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Bak. Sıktığınız takdirde direkt görmüş olduğunuz gibi 150 metrenin o karenin içinde kalıyor mermi. Bak bastınız mermiyi gördünüz mü bak bas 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 bas. Direkt zaten adam bütün mermileri aldı zaten. Adamın maksimum kalacağı can ya birdir ya da hiçbir şey kalmaz hocam. Bak direkt sıkıyorsunuz. Direkt bütün mermiler adamı gördünüz mü? Şimdi 4x'imize geliyoruz hocam. Ha bu arada yatarak da sprey atabilirsiniz. Çünkü yatarak sprey attığınızda silah hiç sekmiyor hocam. Bak gördüğünüz gibi hiç sekmiyor silah. Baktınız abi, eğer ben uzağa sprey atamıyorum diyorsanız ya bas çek yapacaksınız bunun gibi ya da Direkt yere yatıyorsunuz hocam. Açıyorsunuz scope'unuzu. Böyle hatır hutur katır hutur vuruyorsunuz hocam. Adamın içinden geçersiniz zaten bununla. Gelelim şöyle. Direkt yakın mesafede zaten bunlar çok kolay hocam. Direkt yakın mesafede. Ben hiç yakın mesafe göstermeme gerek yok. Çünkü siz uzak mesafe istiyorsunuz hocam. Uzak mesafede atamıyorum diyenler var. Aslında ben 4x'e de çok oynamıyorum ama size göstermek amaçlı yapıyorum. Ben normalde full 3x falan kullanıyorum. Bayağı bir 3x kullanıyorum. Ben 3x'çiyim hocam. Bak gördüğünüz gibi direkt bütün mermiler adamın içinde hocam. Şimdi 6x'e geliyoruz. 6x'e düz M4'te oynayanlar var hocam. Bunu nasıl oynuyorsunuz onu ben de bilmiyorum. Bunu direkt 6'dan 3'e çekiyorum hocam ben. Ama ilk de bir 6'da 6 yapalım. Ben 6 oğlum lan M4'te 6'yı nasıl atıyorsunuz lan? O kadar da değildir herhalde. Böyle bak mouse'unuzu direkt aşağı doğru çekmeniz lazım hocam sprey atarken. Bak eğer mouse'unuzu aşağı doğru çekmezseniz ne olur biliyor musunuz? İşte bu şekilde olur. Bak bir daha göstereyim. Bak mouse'u aşağı doğru çekmezseniz sprey atarken rakip buradayken harbi diyorum gökyüzüne doğru sıkarsınız hocam. Valla Amerika'nın uydusunu vurursunuz. Amerika'da bizi bombalarlar. Haberiniz olsun. Sprey atarken mouse'unuzu aşağı doğru çekiyorsunuz. Zaten elinizi çektiğiniz için direkt bütün mermiler adamın vücuduna, kaskına, ayağına, cartına, curtuna gidiyor zaten. 6x'e böyle yapıyorsunuz. 3x'e de aynı hocam. M4, 3x zaten hepsi aynı. Her türlü sprey atarken görmüş olduğunuz gibi bakın şu spreyi bak aynısını maçta yapsam cidden diyorum Fatih rankına gireceğiz ya. Vallahi diyorum bak. Muazzam spreyler atabiliyorsunuz. Şimdi sizlere hassasiyet kodlarımı göstereceğim ve şok olacağınız. Benim hassasiyet kodum bu. Diyeceksiniz ki oğlum sen bunu nasıl döndürüyorsun lan? Tırır mı döndürüyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Ama benim hassasiyetim böyle bak. Emülatörün en iyi hassasiyeti olabilir. Bak bana göre. Bak bana göre dünyanın en iyi emülatör hassasiyeti olabilir. Görmüş olduğunuz gibi 3. şahıs dürbünümüz 4. Lazer, holografi, demir ve yan nişangahımız 3. 3x dürbün ve Win 94'ümüz ise 2. 6x dürbünümüz 1. Biliyorum arkadaşlar tır döndürür gibi döndürüyoruz ama bak muazzam. Birinci şahısı çok oynamıyorum ama yani deneyebilirsiniz hocam. Birinci şahısı ben hiç oynamıyorum hatta. Direkt yapabilirsiniz hocam. Birinci şahıs dürbünsüz %9. 2x dürbün %3. 4x dürbün MSS %1. 8x dürbün %1. 1 yani bildiğiniz 1 yani. Başka hiçbir şey yok. 1. Direkt bir komple 1 yani. Aşağı indiriyorsunuz. Üçüncü şahıs karakter araç %80 olarak ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Kamera parçamız %80. Birinci şahısı da %56 olarak ben ayarladım. Birinci şahısı kafanıza göre yapabilirsiniz hocam. Çünkü onlar biraz değişiklik olabiliyor. Ondan sonra nişangahı ben normalde siyah kullanıyorum. İstediğinizi kullanabilirsiniz tabii. Hiç ama hiç fark etmez. Yeşil olur, mavi olur, pembe olur, mor olur, beyaz olur, kahverengi olur, turuncu olur, carçurt falan filan. Onusunu size bırakıyorum. Butonlar zaten emülatör butonlar hocam. Yalnız direkt şunu söylemek istiyorum. Mouse DPI'nız bilmiyorum ben benim kaç, onları pek anladığım bir dil değil. Size şimdi söylüyorum. Benim mouse'umun DPI'yi 12400 DPI. Tamam, benim mouse'um DPI de önünde bu arada. En yavaş hani mouse'un direkt bir tane şurada bir tuşlar var ya bak bir saniye şurada bir tuş var. Gösterebilirim, gösteremiyorum galiba. Şöyle ha şöyle biraz biraz görebiliyorsunuz aşağı yukarı. Oğlum yok oğlum lan. Tuşlar var hocam. Sizde yanında da olur, sağda da solda da olur bilmiyorum artık. Onun en yavaşı, onu ayırıyorsunuz ya hani basıyorsunuz hızlı, basıyorsunuz daha hızlı, basıyorsunuz süpersonik hızlı, basıyorsunuz en yavaş. En yavaşın bir hızlısı. Anladınız mı? En yavaşı geliyor. Böyle tır döndürü gibi döndürüyorsunuz. Sonra bir tık hızlısını alıyorsunuz. Sonra bu hassasiyetleri. Başka yapmanız gereken hiçbir cacık yok. Tabi ısınmanız lazım hocam ilk öncelikle. Yani ısınmadan maça girerseniz eliniz buz gibi hocam. Yok öyle elim buz gibi rakibe 40 es atayım. Öyle bir şey yok hocam. Nasıl mısınız? Yine falan mısınız hocam? Partinin direkt yandan atarsınız. Şaka şaka şaka. Adamı vurdunuz body. Hemen M4'e geçiyorsunuz. Direkt spreyinizi aşağı doğru çekiyorsunuz. Adam böyle tuz buz oluyor hocam. Direkt adam sizi direkt sağ üstten hemen report tutup basıyor.
Ve raporlu hocam. Çok kolay hocam. Yani ban yemek istemiyorsanız bunları yapmayın hocam yani. Ben size şimdi ben yakın mesafede en çok kullanılan silahlardan bir tanesi de AKM hocam. AKM cidden çok seken bir silah. Ben bir de bunları eklentisiz söylüyorum ha. Bunları zaten 3x'te direkt zaten adamın direkt ağzına ağzına vuruyorsunuz. Esas olay ne biliyor musunuz hocam? Sprey atabiliyorsunuz. İsterseniz hassasiyeti 0 yapın. İsterseniz 1500 yapın. İsterseniz fullleyin. İlk spreyde kalıyor hocam. İlk sende kalıyor. Kendi hassasiyetinizi ben öneriyorum hocam. Kendi hassasiyetinizi yapın. Çünkü neden? Ben çok yavaş seviyorum. Sen bunun bir tık hızlısını sevebilirsin. Mesela ben 3. şahıs dürbünsüzü ben %4 seviyorum, tamam mı? Sen %9 seversin, %10 seversin. %4 sana çok hafif gelebilir. Yani ağır gelebilir. Çünkü benim vereceğim bu hassasiyet size olmayabilir ya da başka bir kişilerden alacağınız hassasiyetler sizlere uymayabilir. Aslında eğitim sahasına gireceksiniz. Kendi hassasiyetinizi oluşturacaksınız hocam. Kendinize göre ayarlamanız daha güzel olur tabii ki de. Tabii benim emülatör hassasiyetimi de deneyebilirsiniz. Belki aynı olabilir. 60 metreden de zıbım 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 zıbım. Bak bütün mermiler adamın vücudunda. Görüyor musunuz? Bak 60 metreden adamın vücudunda. Yakın mesafeden böyle böyle çalışmalar yapın hocam. Provalar yapın sürekli. Aç kapı yapın. Bir de hocam sürekli eğil kalk yapabilirsiniz hocam. Hareketli oynayın hocam. Hiçbir oyunda hiç hareketsiz kalmayın. Bir de hiçbir zaman sabit kalmayın. Yoksa uzaktan ağzınıza böyle direkt AVM mermisi gelir. Knockout olursunuz hocam. Bugün de videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 70-80 hatta 100 like bekliyoruz. Ve kanalımıza henüz abonesiniz. Hemen abone olmayı ve like atmayı, zilleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay.